Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan.
Yaptım.
<laughs> Bugün Yiğit de yanımızda.
<laughs> Ne diyor bugün böyle diyor.
Bolca küfürlü gameplay ile hoş geldiniz. Ama <laughs>
Bolca kilit kalmış.
18 artı. Artı 18.
artı 18.
Eğer
Küçük mü?
Oğlum direkt öleceğiz biliyor musun?
küçükseniz izlemeyiniz.
<laughs> Küçükseniz. Zaten küçük takipçilerimiz yok ki bizim. Hepsi büyük. Benden de büyükleri var. Baya baya büyükleri. Yiğit gel adamları burada şey yapalım. Hadi gelin buraya.
Baba tipelere bak nasıl iniyorlar.
3 kişiyiz bak.
Adamlar atladı lan önüme.
Abi çok güzel vurdun. Ne oluyor, adam atlıyor. Havadan adam zıplıyor.
Lan çatıda kaç kişi var?
Geliyor geliyor, bir kişi daha geliyor.
Şuradan çok az. Şuradan çok az.
Abi adam yağıyor. Yiğit yardıma gelin.
Bir dakika gidiyorum. Bir dakika.
Ben öldüm.
As. Bu ne lan, burada kaç kişi var?
Burada şurada pusuyor, şurada pusuyor.
Hepsi domalmış.
<laughs> Şurada pusuyor biri. <laughs> Şurada pusuyor. Gitme gitme oraya, gitme gitme oraya.
Adam bir kere
<laughs>
önün kucağındakini vurdu pezevenk.
Kilimi çaldırdım bak ona. Canım bir benim bak, yardım et. Yiğit bomba falan var mı? Ölürsün bak söyleyeyim. Mermim bitti. Dal da canı bir, canı bir. Alırsın hadi.
Emin misin?
Aynen öyle, eminim. Gel.
Kafam
Sakin.
karıştı.
Güzel başladık da daha 100 kişi var Yiğit oyunda. Kalan kişisine baksana.
Her yeniden doğuyorlar ya.
Ya daha ikili var lan.
Silah lazım bize, silah.
Ha 99.
Ver silah ver.
Şu Thompson alayım abi, ben pompacı değilim ya. Ben taramacıyım. Ta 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 ta. Ben pompacı değilim, hayır.
Pompacı değil mi?
Yiğit pompalayabilir ama. Keskin nişancı Yiğit de. Tek atıyor.
Öyle bir keskinim ki gözlük kullanıyorum.
Ben de tavacıyım abi. Yiğit kit atsana bana.
Bir tane kitim var ha.
Loot'una kondum.
Bütün loot'u çaldı ama.
<laughs> Gelen var. Süslü bayan geldi.
Ben. <laughs> Ölüp geri gittim.
Yiğit abi killer gidiyor biliyor musun? Killer. Biz burada muhabbet yapıyoruz. Adam burada. Uçacağım şimdi üstüne. Nerede lan bu adam?
Aha jetpack buldum.
Kimsin lan? Arabik.
Ben.
Lan bunlar kaç kişi?
Dal dal gelin benim adamım.
Ne oluyor?
Bunlar da pusuyor.
Nerede bu adam?
Bu odada, bu odada.
Orada orada senin katında orada orada.
Güzel vurdun.
Uçuyor uçuyor şurada.
Nasıl?
Uçuyor evet. Sizde o iş.
Tipe bak tipe.
Evet güzeldi. Sür Yiğit. Sür sür.
Nasıl öldü? Hemen ezelim onu, kaldırmasın.
Nerede düştü bu?
Nereye düştü o? Solda kaldırıyor.
Ha burada burada.
Ha şurada bak, ağacın dibinde.
Kaldırsın kaldırsın bırak. Aha. Şeyini attı.
Lan ne oldu?
<laughs> Kendi korktu yumruk atacağımızı bildiği için. Ama biz yumruk atmayız. Aha fişek var.
He.
Dur ben alayım bunu.
Burada da mı fişek var? Bak. Groza'yı aldım.
Güzel bir pusu.
Fişek atalım, fişek atalım.
Aynen öyle. Buraya bir fişek atalım abi.
Fişek atalım.
Atı pusalım buraya.
Kafamıza drop atmış bir de lan. Bir de drop atıyor. 3 tane şey olacak burada.
Bottur lan o.
Zıplaya zıplaya geliyor.
O niye zıplaya zıplaya geliyor lan? Dur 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 dur, zıplıyor zıplıyor bu.
Bot değil, bot değil, bot değil, bot değil, bot değil, bot değil, bot değil.
Bu ne yapıyor?
Rus beni tanıdı.
Nasıl tanıyor bizi ya?
Bunu ben getireyim mi buraya şeyle?
Az önce bot vurdun ya.
Getirme dur dur.
Tanıdı galiba.
Ölür ölür kanka, ölür o. Böyle getirirsen. Bu ne yapıyor?
Zıpla, ben de zıplayayım.
Beni tanıdı işte, botları vurdun ismini okudu herhalde.
Tanımış olabilir evet. Bir inelim bakalım. Ha, gelsin kendi gelsin.
Geliyor, bekle, geliyor, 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 geliyor.
Tümünü açalım. Selamünaleyküm. Ses var mı? Beyefendi. Aleykümselam. Aleykümselam. Türk müsün? Türksen zıpla.
Konuşuyor mu? Bana mı ses gelmiyor?
Türk bulmak çok zor burada. Türk değilmiş lan. Yiğit.
Yok diyor.
İyi silah çektin.
Vurayım mı?
<laughs> Niye zıplıyorsun lan o zaman?
<laughs>
Ses ses ses. Yiğit sen konuşsana bunda iyi konuşursun sen. İngilizce biliyorsun. Bir kişi daha geliyor Yiğit.
Bir geldi, bir geldi.
Victor abi geldi, Victor abi.
Bir istiyor, bir istiyor, bir istiyor.
Bu Victor abi geldi. Bu Victor abi kim?
Canım gidiyor lan. Canım gidiyor lan.
Bu Victor abi farklı kişi abi. Dur bekle geleceğim. O adamlara sıkıyor, bana işaretleyin.
Dur dur dur. Ben hemen işaret atıyorum sana.
Yere atmış. Yere atıyor. Dağda yere atıyor.
Dağda mı?
Burada tam o işaret.
Gördüm. Gördüm de çok uzak vurabiliyor muyum? Vurdum.
Kafasına bir amere at. Oh.
Çok güzel vurdum. Diğerleri nerede lan? Bu adam nereye gitti bizim adam?
Abi biz fişek attık değil mi? Fişek attığımızı unuttum ya.
Ha bizim adama sıkıyorlar.
O niye zıpladı ki?
Kendini mi kaldırdı lan şu şunu? Mermi bitti ya.
<laughs> Diğer fişek nerede?
İşte orada bir şey yoktu.
Kendini kaldırmazsa şuna vuralım da.
E90 var.
Unuttum. Aa adam gidiyor birisi.
Adam sıkıyor, adam sıkıyor, ağaçta pusuyor.
Önümüzde adam var, önümüzde adam var, evet gördüm. Şöyle bir kayacağım.
Uçuyor.
Nerede lan? Kaçıyor kaçıyor gördüm. Aynen aynen.
Canı bir, canı bir, canı bir onun. Canı bir onun, canı bir.
Durduğum bana hata yaptın kardeşim. Nerede sıkıyor?
Evet işte adam
Arkadan da bir sıkıyor lan.
Arkadan mı sıkıyor? Yiğit aldın mı onu sen? Aşağıdan da sıkıyor birisi.
Vurdum, vurdum.
aldı.
Yatıyor, yatıyor, şurada yatıyor, şurada yatıyor.
Marked a location.
Gördüm.
Şimdi yatıyor, şimdi yatıyor, şimdi yatıyor. Gördün mü onu? Onu sen vur.
Güzeldi. Firavun'un lan bu. Gel bakalım gidelim şimdi.
Bir dakika.
Allah kahretsin.
Ay
Şimdi yatıyormuş diğer arkadaşı. Ben kendim kalacağım. Aracı önüme koy. Yiğit al onu Yiğit.
Şimdi yatıyor.
Tamam.
Şimdi yatıyor pezevenk.
Aa bitti mi?
bunlar bitti.
Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla.
Kaç kaç kaç. Nerede silah ver Yiğit?
Burada dur, burada dur, burada.
Daha doluyum.
Burada dur. En aşağı atla, en aşağı atla.
Kız ne farkı?
Watch out!
Gel bakayım gel.
Kaç, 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 kaç.
Bence ne yapalım biliyor musun? Yukarı çıkalım geri biz. Gel en güvenli yukarısı. Takip et beni. Yiğit sen orada mı kaldın?
Aha aşağı dolu aşağıda.
Lan beni bıraktınız.
Zaten burası güzel bir yola çıkmadı arkadaşlar, gelinin.
Aşağıdaki mi?
Bok yoluna çıktı.
Bura <laughs> bok yoluna çıktı. Tamam.
Oo çok kalabalık.
Aşağıdaki.
Kaç kaç yukarı kaç.
Önümden adam geçti. Beni görmedim. Vurdum birini. Birini baydım, birini baydım.
Bitirdim onu. Önümde bir kişi daha, bayağı kişi var önümde de.
Onu çık, çık, onu çık, onu çık, çık.
Kaç kaç. Kit var mı? Sargı var mı?
Bomba da yok.
Ne yapacağız arkadaşlar?
Valla ben söylüyorum.
Sargı.
Hiçbir şey yapamayacağız.
Ne yapacağız? Tutacağız.
Lan yanıyor. Yanıyor biri. Gel gel gel.
Solda da adam var.
Lan çok kalabalık. İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Tamam yatın abi.
İyi, iyi tamam.
İçeriden dolaş. Aynen Yiğit.
Bir tane Victor var.
Loot'u çek, loot'u çek.
Biri sürünüyor ama.
Alt arkaya atladı sanki. Şurada bir yerde adam.
Watch out!
Bir buraya bir yere atladı.
Yiğit ses kasıyorsun sen iyi kasarsın. Adam orada mı?
Pusuyor biri orada.
<laughs> Pusuyor mu?
Dur. Pusuyor adam atladı, sesi gelmiyor artık.
Bence gelin üçümüz bir girelim. Bu adam burada bir yere pusuyor. Evet evet burada burada.
Ben hemen atlıyorum.
Önüne atla.
Yok.
Dedik ki önde burcu diye.
Bomba geldi bomba.
Bomba geldi. Bomba geldi sanki.
Burada burada.
Şurada.
Yat oraya yat. Görünmez oradan ha.
Tek derdi beni çekin.
Helal. Beni al.
Bir saat önce gelirsin.
Tamam, kimse yok, ses yok şu an etrafımızda. Bir şey olmaz, sakin ol.
Gebereceğim şimdi. Böyle jetpack çıkmadı. Uçma şey. Oha 7 kişi var mı?
Bunlar ne yapıyor lan burada? Aşağı atlayacağım. Hemen atla aşağıya.
Nerede?
Helal.
Hava.
Arkamızda.
Arkada. Arkada. Ya bir dans edeyim ya.
<laughs> Aa. Aa.
Bak şimdi. Su.
Bir daha.
Su. Şimdi bir oturayım.
يلا finish يلا.
Aha.
يلا حبيبي، come to Dubai.
Finish diyor.
حبيبي finish finish.
Adam geliyor, adam geliyor.
İki kişi var. Arkada da var.
Bunlar kalabalık.
والله بالله finish.
No no.
والله بالله finish. والله
Where
حبيبي come.
بالله.
are you from?
Me
Afghanistan.
Afgan lobby.
from فلسطين فلسطين.
<laughs>
فلسطين.
<laughs>
Where are you from?
Bize. Şuraya girsem ne olur? Adam var.
Adam var.
Adam var, adam var, adam var.
Saç çaldın ama.
Lan bu burada tek miydi?
Kutu var.
Harbi çaldım. Aha kart var bunda. Oy 250 para var adamda. 250 para toplamış yavşak.
Oha. <laughs> Adam nereden almış lan parayı?
Adam bütün ülkelerden toplamış.
Livik'te 250 para var mı lan hiç toplam?
Bir de
Vardır herhalde. Ses sayfasıyken.
adamda şey de var. Ne diyorsun, bir oda kartı var ya, oda kartı da var.
Bir şey diyeyim mi? Bence gelin gidelim şöyle roketle. Adam atladı.
Bir atladı, bir atladı.
Adam 250 parasını almaya geldi.
Aa, para.
Parasını aldınız adamın. Beni öldürecek. Beni öldürecek, yardım edin. Adam bıçak atıyor sizin önünüzde. Farkında mısın? Oğlum niye böyle bir şey yaptınız?
Evet.
Adam sizin önünüzde bana kıydı ya bildiğin. Parasını aldın diye Yiğit. 250 lirasını aldın adamın.
Vallahi ya. 250 parası için
Adam yarım saattir para topluyormuş.
Lan tek.
<laughs> Ya adam geldi intikamını benden çıkarttı.
intikam oldu. Yarım saattir toplu dedi resmen.
Bir de hiç şey bakıyoruz ya.
Bir de hiç
Şey de yapmıyoruz.
çevresinde adam yok ki. Bir de bıçak çekiyor adam gelmiş.
Hı.
75 para da bende var biliyor musun?
30 da bende var. Nedense hep en
Ben
Yiğit parat lan.
azı bende var.
250 milyon param var.
çektim bir tane. Aa.
153 lira atıyor. Ben çekemiyorum biliyor musun? Sen çek al. Ben çektim herhalde. Ha çekmiştim ben. O kadar yüksek ki bırak dediğim zaman 114 bırakıyor. Yere direkt.
Aa şuraya git, şuraya git. Şurada bir tane tırmanma kulesi var. Onun adam adam var, adam var, adam var.
Aa adam var adam var. Gördüm bir şey de orada ben.
Tara.
Tara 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 tara.
Döndü sen döndü.
Kim bu canı
Adam bizi tarıyor.
ne ulan ne
Yiğit fırlat havaya, AVM'yle vuracağım. Fırlat. Vuramadım bir daha.
yere düşüp ölüyorum. Ya onun derdi beni bitirmek ya.
<laughs>
Manyak ya.
Sen bittin.
Ya İlla bana bakıyor, size sıkmıyor, beni bitirmeye çalışıyor ya.
Adam finish'e oynuyor.
Az önce beni bıçaklattırdın. Allah çarptı seni.
Dayanamadı adam.
Bak çarpıldın. Bir dans gel Yiğit davul.
Vallahi ya.
Cenazeni kılıyoruz şu an. Bir de suyu çekelim.
Cenaze değil bu, şu Ramazan'da uyanma şeyini yapıyordu.
<laughs> Sahur sahur.
Davulcu. Şey atayım mı?
Dur bekle, burası nasıl? Burası o alan ortası ha, atabiliriz. At at. Üstümüze droplar düşüyor, at abi.
Aha kafamızda fişek. Kuleye çıkalım, kuleye çıkalım.
Kule nerede?
Kaç fişek var?
Nerede kule lan?
Şurada var ya kule.
<laughs> Doğru, ona çıkarsak da çok açığız abi biliyor musun? Hemen görürler. Şöyle ağaç yok mu ya çıkacağım benim? Drop atıyor aslında. Drop ağaca koyabilirim. Çok az adam kaldı ya ama.
Öldüm.
Ben buraya attım vallahi. Şunun üstüne çıkamaz mıyım? Bir daha üste çıkamaz mıyım? Dur deneyeceğim. Çıkabiliyormuşum.
Kaç kişi kalmış? Yedik. Bunlar nerede? Aa geliyor geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Nerede? Gelsin gelsin tamam.
3-4 kişi geliyor. Tiplere bak.
Oh. Mis mis dur dur.
Sıkayım mı? Victor'a bak, tipe bak.
Bir de cam basması yok mu önümüzde? Tamam orada kal.
Diğeri de şurada, diğeri de şurada.
Gördüm onu da gördüm. Kaldır mı gitsin bunları biraz bir kaldırsın bir düşürelim. Bir kaldırsın bir düşürelim.
Kaçacak bu, yavşağa bak.
Kaçacak mı? O ne yapıyor lan?
Kaçacak. Kaçıyor lan.
Kaçmıyordur lan arkadaşını bırakıp. O ne yapıyor? Kafa karıştırıyor kafa. Kafamız şu an çok karıştı.
Bir tur at.
<laughs> Bir tur attı geldi. Şey diyor abi diyor arabaya binme hiç binmedim diyor.
Lan uyanığa bak senin.
Arabaya bindirir misin beni diyor.
Gördüğümüz zaman vurmamız lazım bunun birini. Bir kişi vuracağız ama.
Aim'i kafayı görüyorum. Kaçıyor.
Tamam.
Oo güzel.
Oha droplara bak droplara.
Tipe bak, tipe bak nasıl bakıyor, gözükmüyor.
Nerede o Yiğit? O ne yapıyor lan?
Şurada şurada bak. İzliyor, bizi arıyor.
<laughs> Güzel.
Aa kal. <laughs> Aim'ini koy.
Allah vuracağım onu. Tekrardan.
Hangisini vuracaksın?
Oğlum la kim vurdu? Lan!
Ben vurmadım. Bir killeri çaldı. Goku.
Goku nerede lan Goku?
Goku'nun... Aa şurada şurada çatıda pusuyor, çatıda pusuyor.
Watch out!
Çatıda mı? Onun çatısında mı?
Oy. Aynen onun çatısında gördüm, kafasını gördüm.
Gördüm ben de gördüm.
Onda da AVM var ha.
M24 var lan. Artık yok. Ben de Gökhan.
Uy.
Göko.
<laughs>
Göko. Pardon Göko bende. Sen Goku'san. Diğerler nerede? Her yere drop. Allah kahretsin ne oluyor Yiğit?
Lan lan sıkıyor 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 sıkıyor.
Atla atla atla.
Şuradan sıkıyor.
Watch out!
Taştan sıkıyor. Bunlar kalabalık, bunlar kalabalık.
Bir dakika bekle şu camı basayım alacağım. Göstereceğim bir dakika bekle. Yavşağa bak.
Lan kafana yiyeceğim.
Göstermeye gelmiyor ki. Yeleğimi indirecek.
Nereden sıktı lan diğeri?
Birisi bizi arkalayacak biliyor musun şuradan?
Marked a location.
Arkadan arkalayacak birisi bizi. Şöyle durayım da göremez.
Diğer Goku nerede? Goku'ya ne oldu?
Goku öldü ya. Vefat etti Goku da.
Lan biz iki kişiyiz.
Onlar 3 kişi.
Bunların üçüncüsü nerede o zaman?
Bir kişi de boşta geziyor.
Ben iki kişi gördüm. Biri şurada.
Watch out!
Diğeri şuradaydı.
Hiç göstermiyorlar biliyor
Ağacın
Watch out!
musun?
orada.
Bir göstersene Yiğit. Bir göster.
Ben bir uçayım o zaman.
Abi uç. Nerede oldu be?
Aa, uçuyor uçuyor adam uçuyor. Adam uçuyor. Adam uçuyor.
Nerede lan?
Marked a location.
O sıkıyor değil mi bana?
Bak sıkıyor. O sıktı. Bir tane ben iki tane yedirdim ona. Bunlar kalabalık mı?
Nerede olduğunu görmüyorum lan oğlum ben.
Şu ağaç şuraya mı uçsak?
Watch out!
Evlere mi uçsak? Ağaçta pusuyor biri.
Gördüm gördüm. Oo soldaki de hepsinde var biliyor musun kesin nişancı? Soldaki yedi beni. Benim kitim kalmadı. Kit var mı fazladan? Yeleğimi aldı adam ya.
Bakayım var. Attım buraya iki tane kit attım.
Attın da oraya gelene kadar kitimi canımı yiyecek tekrardan. Çanta nasıl yer olmaz ya?
Bunda iki tane vurdum.
Göster.
Groza iki tane mermi bir. Uçalım mı? Uçalım mı?
Bence uçalım gel. Ona doğru uçalım.
Arkadaşı bakıyor, o bak oradan bizi tarayacak.
Ne yapıyorsun? Merhaba. Nerede arkadaşın?
O arkadaşın tam altında iki tane vurdum ona.
Buradaymış tamam, ben sağ kulaklık diye takmadım ya. Allah kahretsin ya. Ben sen yanımdasın sanıyorsun biliyor musun? Neyse alırsın sen.
Sonuncusu nerede?
İsveçliymiş lan Yiğit Boston'un oralıymış.
Nerede bu?
Bilmiyorum valla.
Sonuncu nerede? Bu bir yerde pusuyor lan.
Ben sağ kulaklığı kulağım yanıyor diye kulaklığı biraz hafif yaptım. Ses kasam biraz.
Excellent work.
Unutuyorum hep öyle. Tabii bu bahane de. Ama öyle. Yani ki öyle yani. Havadan uç havadan. Şu ağacın arkasına geç, havadan uç. Yavaş yavaş uçarsan olur.
Tipe bak, tipe bak.
Aynen aynen bu şekil.
Öleceğim ha.
Kalk kalk havaya kalk havaya. <laughs> Lan oğlum havaya kalksana ya.
Lan düğmeye basamadım, düğmeye basamadım. Tipe bak.
Düğme. <laughs> Ne düğmesi lan?
Fırlatma düğmesine basamadım.
Hemen dalıyorum aşağıya. Çünkü burada dolu.
10 kişi var. Aha karşı tarafa bir at.
Kaçıyorum Yiğit. Yiğit yardım et. Yiğit koş. <laughs>
Lan lan.
Ben kaçarım.
Öldüm amına. Kaç amına.
Vuramıyorum adamı. Kolum çıktı.
Bak.
<laughs>
Sen de gebereceksin şimdi. Salak gibi silah veriyor ya.
Adam oraya pustu ya. Çekmiyor işte. Yemin ederim ben de oldum.
Aman sen de geberdin.
Başka adam vurdu ama beni. Bak illa beni bitirecek bak.
Nereye atlayalım?
Gelişe bak gelişe.
Yine oraya mı atlayayım? Nereye atlayayım?
Oraya atla direkt. Adam burada. Yattım vallahi sizin içine Yiğit. Umarım beni görmezler. Aran arabada adam önümdeymiş.
Mal lan bu. Lan kaç kişi var burada? Lan mermi bitti. Mermi bitti, mermi bitti.
<laughs> Kaç kaç.
Mermi bitti. Sese bak. Kim?
Uzcal dal Yiğit dal. Killerim var içeride bak.
Herkes.
Çatıya adam atladı. <laughs>
Lan biri atladı biri. Aha biri de roket atıyor. Çok güzel.
Ben vallahi tarhana yiyeceğim abi. Bu maçta tarhana yenir yani.
Excellent work.
<laughs> Sağında adam var, sağında adam var.
Finishledim onu. <laughs> Gördün mü? Ne güzel lan adamın önünde adamı finishlemek. İşte içecekler için de bunları içecek bırakmayayım. Gebereceğim. Nerede lan bunlar?
Bunları içecek bırakmayayım. Bir şey diyeyim mi? Mermileri boş yere sıksana.
Lan nerede pusuyor bu?
Adamlara mermi bırakma.
<laughs> Bombaları da atacağım. Bomba bırakmayacağım. Dalıyorum ulan. Ananı bacını.
<laughs> Oğlum neyse ki adamlara içecek bırakmadın.
Neyse. Neyse. Neyse bomba bırakmadım adama. Silahın üstüne atlamam lazım.
Başka bir şey istiyor musun?
Bak böyle.
Adamlar hala atlıyor biliyor musun?
Adam geldi mi, silah buldum.
Nerede lan onlar?
Neredesin lan?
Adam geliyor, mermim az.
Lan düştüm. Ananı buldum.
Mesut komiser gibi geziyorsun.
Ölmedi. Lan adamlar atlıyor. Adamlar atlıyor.
Gel gel gel. Asansöre gel. <laughs>
Lan bir dakika. Gökhan orada ya. Gökhan. Asansör çıkar. Aa Nergis'i vurdun Nergis'i.
Uçak sahibine vurdum da çatıda adam bekliyor. Şurada çatıda bekliyor. Bak bomba atacağım ona. Atamadım.
O bombayı kafana, kendi kafana atacağım şimdi.
<laughs> Vallahi atacağım. Güm. Lan nasıl ölmedi o?
Ben gidiyorum onu öldürmeye gidiyorum ben.
Ben de geliyorum.
Kaçıyor yavşak. Gel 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 kaçıyor.
Geliyorum geliyorum.
Aa burada pusuyor, burada pusuyor. Ortada pusuyor.
Tava bıçak atalım. Bıçakla girelim hepimiz.
Bende bıçak yok, ben bıçağı yere attım.
Tamam <laughs> yere ne atıyorsun? Hasan mı?
Öldü mü?
Hasan, Hasan.
Hasan kardeş.
Adam var.
Biri geldi, biri geldi.
Neyse kurtarmaya geliyor.
O da Hasan'ın
Adam manyak oldu biliyor musun?
Şey abi fırlatacağım. Vur vur vur.
Bunlar manyak lan.
Diğeri nerede? Gördüm adamı, burada bir yerdeydi. Şey, taşta yatıyor, taşta yatıyor, taşta yatıyor.
Gördüm.
Atıyorum.
At at at.
Attım, havada yakalayın, atın bana. Dur kendi kaldırsın, bırak. Kaldırıyor.
Kaldırıyor mu? Bir dakika ben havaya atacağım. Ben ölür mü direkt lan?
Atma, ölür ölür, direkt ölür.
Direkt ölürdü.
<laughs> Can.
Aa uçuyor uçuyor bak, termizi uçuyor.
Nerede lan? Sesler baka gibi girdi.
Şuraya uçuyor bak.
Ne güzel oldu sesler.
Bir de benim de, bir de benim de, bir de benim de. Bir de şu tarafa uçuyor.
Gel oraya gidelim, gel onu kovalayalım gel. O uçanı kovalayalım. MGL var. Bu uçan nereye gidiyorsun kardeşim? Havada bunu yakalayabilirim. Aslında önünü kesebilirim.
Gidiyor gidiyor.
Alan dışına gidiyor manyak. Fena uçuyor abi, bu alamıyorum ki.
Orada adam var, orada adam var, orada adam. Dikkatli git, orada adam var. Gördüm adamlar var burada.
O kadar hızlı uçtum ki. Yiğit atacağım bunu.
Biri yatıyor. Bak burada burada. Yatıyor yatıyor yatıyor, adam yatıyor.
Aldım. Nereye indi lan o? Bir daha aldım. Atıyorum sana. Havada M24.
Ananı ben yüzüne attım adamı.
Attım yine. Havada vurabiliyor musun baygını? Attım, vur. Vurdum, ölmedi.
Lan ölmedi.
Attım, vur. <laughs>
Yeter lan. Adam kendini kaldırıyor, adam kendini kaldırıyor.
Şu MG'li al. Lan bir beni vurdu.
MG'li buraya sıkıyor, MG'li.
MG'li beni vurdu. Ben kendimi kaldırmam lazım. Beni şey atsanız, alan atsanız da şeyle, manyetik silahla. Manyetik silahla atın. At at, o tarafa doğru at Yiğit. Adamın önüne atma da. Adamı kucağına attım tam da.
Adamın önüne mi attım?
Ben kendimi kaldıracağım. Adam önümüzde. Binin abi roketi.
Yere yatıyor, yere yatıyor. Şurada ağacın önünde yere yatıyor.
Alacağım, atacağım sana, dur. Havada vuracağım seni. Tekrar alıyorum. Neyse bunu atmayacağım. Bunu eziyet çektireceğim olsun. Hit attım, vur bunu abi. 24 de vur.
Vuramadım.
Vur, atıyorum. Attım. <laughs> Yine vuramadım. Bir daha atıyorum.
Ne kolsuzum lan.
<laughs> Atamadım.
Aa, taş atıyorum ben.
<laughs>
Ananı bacını s**eyim senin. Nerede lan bu?
Yere mi yatıyordu?
Şu baygın arkadaşım onun.
Thank you.
O nereye sürünüyor? O arkadaşına sürünüyor. Büyük ihtimal arkadaşı var onun orada. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Bir pezevenk nereye yatıyor?
Onu alacağım, sana atacağım, tamam mı? Bekle şimdi.
Ha yatıyor, gördün mü? Şurada yatıyor.
Marked a location.
Yakınlaşsan biraz. Aldım bunu. Atıyorum, vur bak.
<laughs>
Bir daha atıyorum. Vur. Sen de bu iş. Helal.
Oy! Arkada şurada var, şurada.
Onu da alacağım, bekle.
Watch out!
Gizlice gidiyoruz. Alamadım. Helal. Güzeldi.
Adam.
Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Görüyorsunuz yine Victor'larla çabalarımız sona erdi. Umarım güzel eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik.
Evet.
O kadar eğlendik ki, o kadar eğlendik ki <laughs>
Evet. Evet, eğlendik. Çok eğlendik. Bir like atarlar arkadaşlarımız.
bir like atmazsanız çok ayıp olacak. Ben ağlayacağım bak.
<laughs> Sen mi alacaksın?